Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, yılın son ayı Aralık ayı Burç Tarot yorum videolarımı çekmeye devam ediyorum ve Balık burcundayım arkadaşlar. Canlı yayınla ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Son uyarım, bir daha bu konuda konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Canlı yayından sonra lütfen e, sorumu görmedim, ben yazdım, ilk ben yazdım, çok yazdım ama görmediniz gibi sitemkar yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hepinizin sorularını cevaplamam mümkün değil. Tek kartla cevap vermiyorum. En az üç kartla cevap veriyorum. Zaten tarotun gereği de budur arkadaşlar. Sorularına cevap verdiğim arkadaşlara aslında özel, mini bir özel danışmanlık sunmuş oluyorum. Ee, belki de şu şekilde baksanız sizin için daha iyi. Şu anki enerjilerde sorduğunuz sorunun cevabı sizin için çok hayırlı değil belki. Haftaya, sonraki haftalar sizin için daha hayırlı olacaktır diye düşünürsek bizler için, hepimiz için hayırlı olur diyorum. Evet, kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her cuma günü saat sekiz dokuz sıralarında yaptığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden özel danışmanlık almak isterseniz videolarımın altındaki WhatsApp numarasından mesajla iletişime geçebilirsiniz deyip hemen Balık burcuna geçmeden önce bir de gökyüzüne bakalım neler olacak. sekiz Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunayın etkisiyle yarım kalmış ilişkiler, kavuşulmamış ilişkiler, eski ilişkiler, e, haksızlığa uğradığımız konular veya bizim haksızlık ettiğimiz konular önümüze çıkabilir arkadaşlar. Ama ve lakin en önemlisi verilen mücadelelerin e, sonucunda e, karşılığını alacağımız bir enerji içerisinde olacağız. yirmi üç Aralık'ta ise Oğlak Burcu'nda bir yeni ayımız var. Özellikle arkadaşlar Oğlak anne atalarımızla, yani anneannelerimizle, babaannelerimizin bilgelikleriyle ilgili bir burç olduğu için biraz daha güvenli alanda ve bildiklerimizle hareket edeceğiz. Daha geleneksel yöntemlere başvurabiliriz. Planlı ve sorumluluklarımızın farkında olacağımız bir dönem olabilir. Sağlamcı olacağız arkadaşlar. yirmi dokuz Aralık'ta ise Merkür Retrosu geliyor <laughs> arkadaşlar. Ama bunu biz ne yapabiliriz? Kendimiz için pozitif bir e, olaya dönüştürebilir. Geçmişte yarım kalan, bizi eksilten konular tekrar önümüze çıktığında bunları halledip yolumuza devam edebiliriz. otuz bir Aralık'ta ise Boğa burcunda Ay ve e, iki bin yirmi üçe yediklerimizden, içtiklerimizden, yaptıklarımızdan haz alarak muhteşem bir şekilde girebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Balık burcunun içinde bulunacağı enerjiler. <laughs> Çağların şifacısı geldi. En sevdiğim kartlardan birisidir. Kutsal bilincin ışığı ellerinden ve kalbinden taşıyor. Sevgi ve güçlü şifalı bir niyetle size dökülüyor sevgili balıklar. Bu muazzam enerji şimdi sizin yanınızda ve sıkışıp kalan enerjilerinizin açılmasına ve yaşama kuvvetinizin canlanmasına etki edecek. Hayatınızdaki olumsuzlukların ve kötülüklerin hepsini muazzam bir şekilde pozitif yönde iyileştirebilirsiniz. Bahçe ve kapıyla beraber biraz daha böyle risk almayacağınız, kendi konfor alanınızda kalacağınız bir dönem. Kalp kırıklıkları. Hmm. Biraz dikkat etmeliyiz. Evet, kırılan bir kalp var burada ve derin bir şifaya ihtiyacınız var. Duygularınızı e, bastırmamanız önemli ve kıymetli. Kiminle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız o kişiyle oturup konuşarak bu durumu çözmeniz sizin için önemli ve kıymetli sevgili balıklar. Hadi bakalım sevgili balıkların Aralık ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? on tane kart seçeceğiz. <coughs> Fazla kart seçmişiz. Oh. Ama güzel kart seçmişiz fazlası da. Evet, Asa sekizlisiyle beraber hemen ayın başında iş arayanlara çok yakında haberleri geliyor mu geliyor diyebilirim. Burada dikkatli olmanız gereken şey e, bu haber gelen yer. E, burayla da ilgili artı bağımsız şekilde de alabilirsiniz arkadaşlar. E, işle ilgili böyle bir çok para kazanalım, kısa yoldan para kazanalım, biraz böyle yasaların dışına çıkalım, biraz ahlaki değerlerden, etik değerlerden uzaklaşarak para kazanalım gibi tekliflere lütfen dikkat edin, itibar etmeyin dedi kartlarım. Burada bir uyarı kartı var. Sıkıntılı ve zararını görecek olan sizler olabilirsiniz.
Evet, devamında kılıç onlusuyla devam ediyoruz. İşle ilgili e, bazılarımız artık yolun sonuna gelmiş miyiz? Gelmişiz. Şöyle bulunduğumuz yere artık arkamızı dönmüşsünüz ve yeni sayfalar açmaya karar vermişiz. Bazı arkadaşlarımız içinse arkadaşlar kendi iş yeriyle ilgili bir iflas durumu söz konusu olabilir. Lütfen dikkatli olun. İkili ortak iş yapmayı düşünen sevgili balıklar, gayet olumlu dediği kartlar, enerjiler olumlu, gayet kazançlı bir iş olabilir. Evet, halihazırda çalışan veya iş haberi bekleyen arkadaşlarım için bir iş fırsatı var ve gerçekten güzel bir iş fırsatı diyebilirim. Üçüncü, üçüncü haftaya başlarken evet, özellikle hemşirelik, hosteslik, e, sosyal hizmetler gibi daha çok kadınları ilgilendiren iş alanlarında haber bekleyen arkadaşlarıma bu haber geliyor. Bazı arkadaşlarımız içinse e, yeni başladıkları yerde patronları kadın olabilir veya amirleri, müdürleri kadın olabilir ama olumlu pozitif etkisi var dedi kartlarımız. Para onlusuyla devam ediyoruz. Kariyerde istediğiniz yere gelebilirsiniz sevgili balıklar. Üçüncü hafta bununla ilgili güzel haberler alıyorsunuz. Maddi kazançta güzel bir artış var. Bazılarınız miras konularıyla ilgili konuşmalar yapabilirsiniz. Evet, ayın sonuna geldiğimizde biraz elinizi sıkmanız gereken, harcamalara dikkat etmeniz gereken bir dönem. Buna dikkat ederseniz bolluk bereket sizinle beraber dedi. Gayet güzel bir kapanış yapıyorsunuz. Kupa üçlüsüyle maddi anlamda büyük sevinç yaratacak bir haber alıyorsunuz. Ya büyük bir terfi olabilir. Bazılarınız için ise sınavdan güzel böyle sonuçlar, emellere ulaşma durumu söz konusu. Dünya kartıyla da zaten bütün her şey olumlu gidiyor sevgili balıklar. Güzel çıktı. Aşka bakalım. Evet, romantik melek destemizden de kartımızı alalım. Güneş kartı çıktı, harika.
<laughs> Evet, bir yay burcu ve oğlak burcu direkt geldi sevgili balıklar. Bu burçlardan veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızı etkileyecek diyebilirim. Şimdi hayatında hiç kimse olmayan sevgili balıklar, hayatınıza evleneceğiniz kişi girecek mi girecek diyebilirim. Çünkü burada direkt bir evlilik, gerçek aşkı deneyimleyeceğiniz, yuva kurmayı, hatta ondan çocuk sahibi olmayı isteyeceğiniz kişi hayatınıza girecek. Bu kişi evet dengede birisiyken biraz böyle e, tutkuları kayıyor <laughs> olabilir. E, yani arzu ve tutkuları yüksek olabilir ama e, dengede tutmayı da beceriyor dedik. Biraz kışkırtıcı, baştan kışkırtan, baştan çıkaran, kışkırtan bir enerjisi, aurası var sevgili balıklar. Evet, aklında fikrinde birisinde e, olan sevgili balık burcundaki arkadaşlarıma dedik ki ilişkinize ikinci bir şansı verin. Çünkü çünkü bu kişi geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. E, çünkü gerçekten sizi çok fazla özlemiş, sizinle yaşadığı anları düşünüyor. E, sizinle böyle çok derin bir bağ olduğunun farkında ve sizinle arasındaki şeyin gerçek sevgi, gerçek aşk olduğunun farkına varmış. Ve diyor ki senden çocuğum olsun, seninle bir yuva kuralım artık, evlenelim, nişanlanalım diyecek arkadaşlar. Şöyle sizi bir kandırmaya, baştan çıkarmaya da çalışacak diyebilirim. Kandırmak burada kötü anlamda kullanmıyorum. Şimdi şöyle bakacak olursak. Evet. Bu kişi dediğim gibi ciddi adımlarla gelecek. Partneri olan arkadaşlarım içinse zaten düğün tarihlerinin belirleneceği bir dönem olabilir Aralık ayı. Şimdi evli olan, evliliğiyle ilgili sıkıntı yaşayan sevgili arkadaşlarım için de evliliklerini toparlayacakları, hatta bir e, yeni bebek yapma durumları da söz konusu olabilir sevgili balıklar. Bakalım sistem ne diyecek? Büyülü kehanet destesinden de üç kart seçelim. Balık burcu için evren sistem ne diyecek? Destekleyici veya uyarıcı enerjiler neler? Dağ kartı çıktı.
Şimdi evet, burada e, biraz direnç, e, çevrenizdeki olan durumlara, e, konularla ilgili direnç gösteriyor olabilirsiniz. Ne kadar direnç gösterirseniz sizin yaşayacağınız zorluklar da o kadar şiddetli olur arkadaşlar. Değişim ve dönüşüme direnç göstermemeniz önemli dedi kartım. Ve burada e, okyanus kartıyla beraber bir gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Fikirlerinizde, düşüncelerinizde e, gelgitler yaşıyor olabilirsiniz. Ama merak etmeyin, durulacak, güneş doğacak dedi kartlarım ve özellikle burada ilkbahar ekinoksu yani yirmi bir Mart sizin için çok önemli bir tarih. Yeniden bir doğuş durumu söz konusu sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar, iki bin yirmi ikinin son Burç Tarot yorumu sizin için bu şekildeydi. iki bin yirmi üç Ocak'ta görüşmek üzere. Umarım bütün dileklerinizin gerçekleştiği, umutlarınızın ve dualarınızın kabul olacağı, gerçekleştiği bir yıl olur iki bin yirmi üç. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.